Çayınızı kahvenizi alın. Çünkü bu bölümdeki detayları, o satır aralarına gizlenen psikolojik savaşları tek tek masaya yatıracağız. Hazırsanız, kaosun tam ortasına dalıyoruz. Bölümün hemen başında, aslında hepimizin içini acıtan bir sahneyle karşılaştık. Kıvılcım ve Sönmez Hanım diyaloğu. Biliyorsunuz, Kıvılcım her zaman o dik duran kadın imajını korumaya çalışır. Ama Sönmez Hanım tecrübesiyle kızının ciğerini biliyor. Ömer evlenmiş, Çimen evlenmiş, bir yandan Kemal hastanede. Kıvılcım ise ısrarla "Ben iyiyim anne, merak etme" modunda. Ama bence bu iyiyim hali, fırtına öncesi sessizlikten başka bir şey değil. Sönmez Hanım'ın dediği gibi, insan iyiyim dedikçe aslında daha kötü oluyor olabilir. Çünkü acıyı yaşayıp tüketmek yerine bastırıyor. Kıvılcım resmen duygusal bir felç geçiriyor ve kendini kandırıyor. Hatta Sönmez Hanım, "Sen bir derde tutunuyorsun, beni boğuyorsun" diye çıkışınca Kıvılcım'ın o savunmasız halini gördük. Bence Kıvılcım, yakında çok büyük bir patlama yaşayacak. Bu kadar bastırılmış duygu hayra alamet değil. Olaylar sadece Kıvılcım cephesinde karışık değil tabii. Gelelim şu Bade meselesine. Bade'nin hamilelik, mide bulantısı bahaneleriyle adamı evde tutma çabalarını izledik. Bakın, buradaki psikoloji çok açık. Bade, kocasıyla Kıvılcım arasındaki geçmişten ve o bağdan, yani oğullarından dolayı inanılmaz bir güvensizlik yaşıyor. "Seni sürekli reddediyor gibi gözüküyorum ama amacım bu değil" diyerek manipülasyonun kralını yapıyor aslında. Adam "Kıvılcım'la benim bir oğlum var, hayatımın sonuna kadar görüşeceğim" dediğinde, Bade'nin yüzündeki o ifadeyi gördünüz mü? Adamı işe yollarken "Allah'ın cezası kadın, benim bu kadından kurtulmam lazım" demesi, Bade'nin ne kadar tehlikeli bir karaktere dönüşebileceğinin sinyali. Bence Bade, ilerleyen bölümlerde o masum hamile rolünden çıkıp, Kıvılcım'ın hayatını zindana çevirmek için sinsi planlar yapacak. Hatta belki bebeği bile bir silah olarak kullanabilir. Demedi demeyin. Biraz da gençlere, taze evlilerimize bakalım. Emir ve Çimen. Emir sabah sabah Çimen'e yatakta kahvaltı getirmiş, romantik bir giriş yaptılar güne. İlk bakışta her şey toz pembe, annem bayıldı, senin annen çıldırdı diye dalga geçiyorlar ama Emir'in alt metinde verdiği mesajlar beni biraz huylandırdı. Konu dönüp dolaşıp sosyal medyaya ve soyadı meselesine geldi. Çimen, "Ben öyle hemen soyadı değiştiren kızlardan olmak istemiyorum" derken, Emir'in tavrı çok netti. Herkes senin benim karım olduğunu, Çimen Sertkaya olduğunu bilsin. Bakın, bu klasik bir sahiplenme gibi görünse de altında sen artık benim mülkiyetimdesin algısı yatıyor olabilir. Emir'in bu tatlı ama ısrarcı baskısı, Çimen'in özgürlük alanına müdahale etmeye başladığında o cicim ayları çabuk bitecek gibi hissediyorum. Çimen şu an aşktan gözü kör olmuş durumda. Ama yakında Emir'in bu geleneksel damarı tutarsa büyük çatışma çıkar. Ve tabii ki Ünal Malikanesi. Evin kaosu mutfakta başlıyor. Pembe Hanım, ya da metindeki adıyla Salkım Hanım, sabahın köründe kalkmış hamur kızartıyor. Neden? Çünkü kadın terapi niyetine hamur açıyor. "Ben duygularımı evire çevire pişirdim" diyor. Bu replik aslında Pembe'nin strateji belirleme yöntemi. O hamurlar kızarırken, kafasında Çimen'i bezdirme planları yapıyor. Çimen'in sabrına oynayacağım, bezdirip kaçıracağım demesi, Pembe'nin asla pes etmeyeceğinin kanıtı. Yani Çimen o evde sadece Emir'le değil, profesyonel bir kaynana stratejisiyle de savaşacak. Ama asıl bomba Nursema cephesinde patladı. Nursema, Asil'in dijital platformunda sanat yönetmeni olarak işe başlayacağını duyurdu. Evdeki tepki, tabii ki Fatih'ten geldi. Fatih hasta yatağında bile, burnu akarken bile o toksik maskülenliğini konuşturdu.
Ne gerek var? Bizim ihtiyacımız mı var? Klasik Fatih. Kadının çalışmasını sadece para ihtiyacı olarak görüyor. Nursema'nın kendini gerçekleştirme isteğini asla anlamıyor. Başak'ın yerine toplantıya katılacak olması ve iş kadınıyım diyor ama icraat yok diye küçümsenmesi de cabası. Bence Nursema'nın bu iş hamlesi, evdeki dengeleri tamamen değiştirecek. Nursema ekonomik ve sosyal özgürlüğünü eline aldıkça, evdeki erkeklerin egosu daha çok zedelenecek ve bu da büyük kavgaların fitilini ateşleyecek.